Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte, evet, sonunda sesli bir video. Bir video geldi ama iki video geldi, evet. Bir tane edit, bir tane Minecraft videosu geldi. Hızlı yol nasıl yapılır? O video online gelmediği için maalesef detaylı olarak anlatamıyorum. Arkadaşlar bu arada son önceye başladım. O ne yapıyor lan arkadaki? Kankam bir sal. Evet arkadaşlar, son önceye başladım. Son önce de artık videolar devam edecek. Bu arada Bedwars oynuyorum. Videoya geçelim. Evet arkadaşlar, girdik oyuna. Muhtemelen, muhtemelen siz orayı görmeyeceksiniz çünkü keseceğim. Arkadaşlar bu arada bu video yedi like gelirse çok sevinirim. Bu arada o on yedi aboneye çıkmazsanız, yirmi abonelikten çıkmazsanız abone hızlı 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 yirmi abone olmayı düşünüyoruz. Arkadaşlar bu arada bu arada arkadaşlar ben birazcık noob oynadığım için belki ilk şeyden de o, ölebilirim. O yüzden kusura bakmayın. Oley be, düştü düştü düştü. O bizi kıracak değil mi? Evet. Kanka selamünaleyküm. Evet, kırıldık ama biz de onu kıracağız. Atlarsa aşağı çok büyük armutluk yapmış olur be. Hadi atla kankam. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi atla. Benim yolumdan geldi. Çok mantıklı. Aa, alta düştü bu. O demek yemiş olabilirdi ama ama aa. Atlarsam ne yapabilirim? Atlayayım mı? <laughs> Atlıyorum lan. Alamadım. Evet. Diğer parta geçiyoruz arkadaşlar. Birazcık kötü oynuyorum. Evet, çıkamadım çünkü boşluğuma geliyor ama önceki videoyu izlerseniz, evet çıktım. Önceki videoyu izlerseniz görürsünüz zaten. Arkadaşlar ben cidden klikle hem adamı aim alamam. O yüzden yani altı G P S olsun benim olsun diyorum. altı G P S yapsam da em, şerefimle yapıyorum yani, makro basarak değil. Makro açmadım bu hayatımda. Makro diyenler olabilir ilk videolardan falan. Orada arkadaş on G P S orada jitter click'le oynuyordum. Nedenini söyleyeyim mi? Ee, hem aim alamıyordum hem de şey yapamıyordum. Bu arada yan tarafımız yok galiba, boşuna. Geliyoruz.
Oha. Oha. What? Bu kadar uçuruyor mu bunda? Craft Rise'da bu kadar böyle değildi. İpleri bir başkamış. Hem bundan teker teker alıyoruz. Craft Rise'da tek tek C. Ne yapıyorsun kanka? Ah, aynen. Aynen aynen aynen. Bir de aşağı, evet. Yani böyle uçabiliyorsan buraya yani böyle de yapabilirsin. Oha. Bedin güzelmiş kankam. Hop. Sen büyük bir armutluk yaptın. Ananı satayım. Bizim bebe gidiyor. Allah. Atla atla düş. Öl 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 öl. Çabuk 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 çabuk. Kırmadan kırmadan. Ya aga be hadi ne oldu? Nerede kaçıyor? Ya hadi. Yes. Yes yes yes. İlk kez şeye kadar oynayabildim lan. Aslında videodan önce win almıştım da orayı göremediniz siz. Çok özür dilerim. Atamadım. Çünkü atamadım. Elma, el, altın elma alalım. Oyun sarıyor yalnız. Among Us da gelebilir arkadaşlar. Ben Among Us'u hiç mobilden falan hiç oynamadım. En son karantina günlerinde oynamıştım yani, o da can sıkıntısından. İnsan can sıkıntısından ne yaptığını bilmiyor. Allah, ne yapıyorsun kardeşim, sen ölmedin mi orada? Oha, yavaş bas makro, yavaş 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 kardeşim, yavaş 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 bas makro. Arkadaşlar videomuz buraya kadardı. İş videomuz yavaş bas makroyu kardeşim. Arkadaşlar burada burada çok makro olduğunu söylediler. Yani bilmiyorum, ilk oynadığımdan bir şey diyemem. Bu arada çok kötü oynadım. Evet biliyorum, bir şey kazandım biliyorum. Ama önceki Bed Wars videolarına çünkü elim, elim aşırı alışık değildi. Bazen win aldım ama Skywars daha iyi oynadığım için ne boş yaptım ya. Skywars atacağım belki de ama bunun Skywars çok kötü. Arkadaşlar videoyu like atmayı, abone olmayı unutmayınız. Bye.